Merhaba arkadaşlar. Aydın'ın göz bebeği Umurlu Mahallesi'nden sevgiler, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Bulunduğumuz yerde Aydın'ın göz bebeği dediğimiz yüksek primli arsaların bulunduğu yerdeyiz değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz arsa yola cephe. Evet arkadaşlar, bakın parke taşı döşenmiş, yola cephe, bizim aracımızın olduğu yere kadar ön cephe değerli arkadaşlar. İki tane villa çıkar arkadaşlar. İmarı yüzde kırk. İki tane mükemmel ötesinde villa çıkar arkadaşlar. Dilerseniz apartman yapın. İsterseniz kat karşılığı verin. Değerli arkadaşlar, dövizciler, kurcular, eurocular, dolarcılar, beklemeyin kurda. Benim dolarım artacak, benim eurom artacak, kur artıyor. Boşa hayal. Bakın, yaşım altmış, boşa hayal. Net söylüyorum. Kurunuzu, euronuzu, dolarınızı vallahi yemin ediyorum ki ilk arsada bak, ben kolay kolay yemin etmem. Bu arsalarda seneye o harcadığınız kur tam en az üç ve dörde ona da katlıyor değerli arkadaşlar. Türkiye'nin popüler olduğu yer Aydın. Aydın'ın en güzel prim yapan şu anda Bakire bölgesi Umurlu. İmara açık. Arkadaşlar bakın üç yüz on yedi metrekare arsamız satılık. Benim elimde arsa dolu. Ben arsa deposuyum değerli izleyenlerim. Beni seve seve samimiyetinizden takip edin. Benim üç lira beş lira yemin etmiyorum. Bak ilk kez bir defa yemin ettim. Benim para ihtiyacım yok. Allah sizleri çoğuna versin. Ben işimi, aşımı seviyorum. Sizleri para kazanmanız için, sizleri bölgemizi yatırım yapmanız için böyle bir güzel arsalarımızı çekim yapıyoruz yani arkadaşlar. Oğlum gel böyle Mehmet. Bakın içerisinde nar ağacı var arkadaşlar. Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar. İşte bak nar, zeytin ağacı. İçerisini hobi bahçesi olarak meyve dikin. Hani derler ya, adam ekseniz adam biter. Ege'nin toprağı böyle bir yer.
Suyu var, elektriği var, doğalgazı var değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı bir milyon yüz elli bin T L. Evet, bir milyon yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. İndirimimiz olur, güzelliğimiz olur. Bu arsa olur, başka arsa olur. Bizim elimizde arkadaşlar. Oğlum ben şöyle döneceğim. İzleyicilerim de bu tarafı görsün. Benim oğlan çekiyor arkadaşlar bu kameraya. Nasipse oğlanı da öğreteceğiz, oğlanı da yetiştireceğiz. Biz çalışacak kaç yıl çalışacağız? Ne sormuşlar? Efendimiz'e insanların en faydalısı kim? Birbirine hayırlı olan arkadaşlar. Biz aile olarak sizlere hayırlı bir bu meslekte yardımcı olmaya hakikaten çalışıyoruz bak. Bütün samimiyetini söylüyorum. Ne dedik? Harcadığınız doları seneye gelin üçe katlamazsa ben bu mesleği feshedeceğim. Arkadaşlar mutlaka arsa alın. Şimdi daire fiyatları yükseldi. Malzeme yükseldi. Biz inşaatta yapıyoruz. Vatandaşın alım gücü kalmadı arkadaşlar. Krediler de yüksek. Açıkçası bankalarda yeterince kredi de vermiyor. Ne yapacağız biz? En doğru yatırım arsa. Onu fırsat olarak değil. Bir dairenin fiyatı, yıllık prim fiyatı arkadaşlar, burayı güzel dinleyin. Birebirdir bak. Kur yıllık birebir koymaz. Arsanın fiyatı Ege bölgesinde prim fiyatını net söylüyorum. Türk parasıyla bire dört ile bire on primi. Kur olarak bire üç ile bire beş arasında prim yapıyor. Bunu ben size aslında söylemiyorum. Benim para ihtiyacım yok. Değerli izleyenlerim, bunu detaylı olarak bilgi veriyorum. Evet. Beni takip etmeye devam edin. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olun. Para, pul istemiyoruz. Yasal bir işlemi yok. Çekmiş olduğum videolarda sizi bildirim gelir. Alt açıklama kısımlarını da videomuzun yazmış olduğu başlığı tıklayın. İkinci açıklamalarda çıkar. Evet, arsamızın fiyatı bir milyon yüz elli bin T L. Değerli arkadaşlar, oğlum şöyle göster. Bak arkadaşlar. Bu sacın bulunduğu yerden, şu beton direğimizden yavaş çevir oğlum kameraya. Bakın arkadaşlar, cephesi çok büyük. Aracımızın bulunduğu yere kadar bu zeytin ağacı içerisinde.
Arsamız güney cephe arkadaşlar. Manzara süper. Oğlum şu zeytinlikleri de göster. Önü zeytinlik. Mükemmel. Gel bu tarafa oğlum. Evet. Değerli izleyenlerim, bizi takip etmeye devam edin. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Biz sizlerle var oluyoruz, büyüyoruz kanallarımızda. Aydın'dan en derin kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli izleyenlerim.